Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda iki kuzenim var. Merhaba Mete.
Merhaba Emre.
Bir de yanımda Enes var arkadaşlar. Merhaba Enes.
Merhaba Emre.
Evet arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ta saldırılar falan yapacağız işte. Böyle beraber saldırılarımızı falan atmaya çalışacağız.
İlk ben mücadele atıyorum. Kim de alacaksa?
Yok yok, öyle değil.
Nasıl abi?
İşte arkadaşlar normal saldırı falan yapacağız. Onları burada yayınlayacağız. Böyle paylaştığımızda zaman falan istiyor ya. O sürelerde videoyu durduracağım işte arkadaşlar. Şimdi beyler, birlikleriniz hazır mı ikinizin de?
Evet.
Hazır.
Tamam. Benim klan kalemde de bu arada 4 seviye bir tane ejder var. Tamam, iyi. Hadi başlıyor o zaman.
Hadi.
1, 2, 3 başlayın.
Herkes saldırısını atsın.
Dur. Şöyle bir şey diyeceğim. Herkes saldırısı. Bak. Önüne gelen 10. adam. 10. adam. 1, 2, 3 diye gelen adamlar sayacak. 10. adama saldıracak.
1
Benim bir geldi. 2'ye geçiyoruz.
İkinciye bakalım.
İnternet biraz yavaş geçiyor. Geliyor.
Neyse.
Biraz şu tarafa git.
2
İkinciyi buldum.
İkinci. Of. Allah'tan bunlar gelmiyor.
Üçüncüye bakalım. Bana göre hepsi kolay arkadaşlar.
Tüh lan, buna da saydık.
Üçüncü.
Of. Üçüncü.
3
Üçüncünün.
Yok 4 4 4 4.
Keşke ona da alsaydım.
Of, ganimeti de iyiymiş. De ganimete de alamıyorum.
3
4
4
5. 5 belediye 8'di. <gasps> Hata verdi.
4 4
Neyse. Neyse. Oyun hata verdi arkadaşlar
5
5
maalesef.
6
Maalesef yapacak bir şey yok.
6.
Ben 10. adama hemen dalarım.
İnşallah belediye 5 çıkmaz.
7
Enes biraz şöyle çekilir. Gel sen şöyle.
7
Git git şuraya git.
7
8
Evet arkadaşlar, ben şimdi şöyle tekrar baştan başlayacağım.
7 8.
9 lan böyle geçse.
Hadi 8.
Allah beyler, ben geç yapabilirim.
Emre şansına belediye 9 gelse.
1.
Aha.
9. Hadi 10 10.
10.
10 güzel olsun ne olur.
Şansıma da bu geldi.
Mete taklaya gelecek. Enes belki. Belki.
Yenebilirim. Da 16 kupa ya. Neyse.
2.
Hadi bismillah ben yardırıyorum abi.
Ben de.
Şokçu kulesinden dalalım. Bir de bombacı.
3.
Herkes saldırısını alsın.
Oha.
<laughs> Mete çok fena taklaya gelecek arkadaşlar.
Ha gelin lan dev eşek devleri gelin.
7 seviye 3 tane D falan çıktı bu. Kaç lan? 4 mü 5 mi ne arkadaşlar? Sayıları karıştırmış olabilirim. Hadi 5 diyek. Bu 6 olsun. Şimdi 7. gelecek.
Şimdi kimse kimseninkini göstermesin. Kimse kimseninkini göstermesin.
7. Bismillah, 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 bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim.
Ne olur yenelim.
8.
Hadi yener. Yenersiniz.
Au, 9. Allah'ım Allah'tan bu gelmedi. Geleydi bitti. Bittim bittim bittim.
Hiç kimse göstermiyor.
Arkadaşlar kısaca dıt ettik dıt dıt. İşte anladınız siz. Biz nereden dalayım şuradan?
Evet, benim savaş çok kolay bitti arkadaşlar. Bitecek.
Vallahi ben buradan nasıl dalacağımı hiç bilmiyorum. 18 kupa değil de bir yıldız alırım herhalde. Yalnız aralarında <laughs> en zor köy benimki yani. Bunu biliyorsunuzdur umarım.
Oha, havanı 5 seviye.
Arkadaşlar ben 2 dakikada bitirdim.
Şöyle yapak. 4 ya da 5 işte.
Hadi.
Vallahi arkadaşlar Allah ne verdiyse dalıyorum. Allah.
Hadi lan bir yıldız alırım.
Ya Allah bismillah Allahu Ekber. Ya Allah bismillah Allahu Ekber. Ya Allah bismillah.
Lan.
Allahu Ekber. Ya Allah bismillah Allahu Ekber. Ya Allah bismillah Allahu Ekber. Ya Allah bismillah Allahu Ekber. Yenileceğim de. O %24 almışım, iyiymiş.
Hadi la. Hay şansım.
Saldırıdan 5.
Metin. Neyse söylemeyek. Vallahi ben de %39'da gidiyorum.
Ben göstermiyorum şu anda.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Naşifata.
Bir yıldız aldın. Helal olsun kardeşim.
Vallahi bir yıldız aldık. Tamam.
İkinciyi de alırsın.
Enes. Neyse sen söylemeyi. Hadi ya, ikinciyi oradan alırım. Hadi, hadi.
Alırsın.
Okçu kulesine adam edin.
Şifacı attım mı ikincisini?
Attım.
İkincisini şuraya gelip şöyle atacaktım.
Neyse ya aman. Öyle rastgele Allah ne verdiyse attım. İki yıldızımızı inşallah aldık.
Al. 3 yıldız aldın herhalde. Umarım.
Yok.
3 yıldızını aldın.
Alır mıyım lan? Alırsam. O alırım abi. Yeminle alırım. Yeminle alıyorum.
Şimdi ben atayım.
Zaman yetmedi. Yetmezse orasını bilmem ama alıyorum. 3 yıldız alırım yani. Zaman olmasa alırım yani 3 yıldızı. Büyük bir ihtimal aldım. En son saldırı benim olacak. Neyse. Ya ben de böyle hataları zaten veriyor. Belki başkalarında da veriyorlardır da.
Bayağı.
Alacağız, alacağız hadi. Hiç beklemiyordum vallahi arkadaşlar bu kadar alacağımı. Önüme gelse böyle dalmam. Böyle mecburiyetten daldım.
Normalde buna da almazdın.
Yani.
Ama kendine güvendin, daldın.
Dal. Oo. Vallahi iyi oldu. Hiç bu kadar beklemiyordum yeminle. İyi tamam iyi. Vallahi Ejder de aslında iyi iş gördü. Sayılır yani. Oh 1477 kupayım. Şöyle gönderek. Hemen şuradan. Evet beyler atın savaşı. Ben paylaştım. Buradan askerlerimi hemen eğiteyim.
Ben attım ilk savaşımı abi.
Az sonra izleyerek.
Ben Emre'ninkini izleyeyim.
Full dev mi yapıyor?
Yok 4 20 tane de. 42 okçu, 7 de dal kavuk. Da. Şuraya 25 şu 26 basıyoruz değil mi? 26 basıyoruz. Evet, şuraya şifa iksirlerini bas. Tamam, bunlar ola dursun, evet. Enes yanlamış. Metehan %43'te kalmış, yazık.
Olsun yine de iyi dağılın.
Yani duvarları 5'ti. İzlesem bir. Evet, Enes Bey'inkini izliyorum. Enes.
Enes mi?
Evet.
Lan ben bunu 10 15'te öyle bitiririm. Ne var ki lan?
Ben bunu 20 devle bitiririm.
15 devle mi? Hadi klan kalesinde adam çıktı.
Tamam, önce adammış kontrol edelim ondan sonra şimdi
İşte 15'e dev diyorsun.
Ama dal kavuklar bence işe yarıyor ya.
yaşıyor, yarıyor.
Bir de 6 seviye dev çıkmış.
Bir de şey böyle
Mete. 6 seviye dev çıkmış.
6 ya da 7'si, ha 6 seviye. Devler de o şu dal kavuğu bırakacaksın zaten bir tane iki tane bıraksan hemen halloluyor.
Ya benim savaş basitti.
Enes şöyle hızlandırak. Aynen Enes basit. Buna var ya ben okçularla alırdım. Bir tane iki yıldırım büyüsü olsun ben bunu hemen 42 okçuyla alırım ya. Çok kolay.
Emre. Bir tane eve dönsene, beni ziyaret et, arkadaşlar görsün bir tane beni. Yani şu anda iyi başladım.
Allah arkadaşlar
Yani kötü başladım mı diye yorumlara yazabilirsiniz.
Enes daha bir hafta geçmeden başladı. Yani şimdi şu Mete'ninkini de izleyek.
Çarşamba günü falan başladım abi.
Ondan sonra Enes ziyaret edeyim. Enes başlayalı ya bir hafta oldu ya da bir haftadan az.
Çarşamba günü oldu. Daha az.
Çarşamba. Bu hafta çarşamba mı?
4 gün oldu, 4 gün oldu.
4 gün.
4 günde belediyeyi şu an 4'e basılıyor yani.
Ya arkadaşlar yani topları falan fullledim ondan dolayı. Yoksa bir günde ben basardım ya.
Evet. Yani iyi de almış. Duvarları yüksek. Mete'nin de belediye 5 olsa da adamın zaten iyi ganimeti varmış diyeceğim de yok, çok da iyi ganimet yokmuş.
Çok iyi de ganimet değil yani.
Ama askerleri yüksek.
Ama iksirler iyi.
Az kalsın belediyeyi alıyormuşum ha. Benim şu 3 seviyelik yıldırımlarımdan olsa 2 tane oraya alırmış.
Ben ziyaret.
Neyse şimdi Enes ziyaret edelim, gösterelim.
Duvarlar mı yükseltsem mi diye düşünüyorum. 3 seviyeyi yapsam mı?
Biraz daha dursun ya ama. Bir tane 3 seviye var zaten.
Ne olacak?
Şimdi şuradan
En sondayım.
Bu arada klanımıza da buyurun arkadaşlar. Ben yani gösteririm.
Biz çıkabiliriz. Bir şey demeyin.
Aynen yani çıkabiliriz. Belki ileride kendimiz klan kurarız falan. Ben klan kurarım. Diğerleri de gelir melir.
Köyün güzel mi arkadaşlar ya?
Vallahi daha 4 gün oldu artık başlayalı. Belediye 4'e basılıyor. Hal böyle yani. Artık oradan siz çıkartın yani. Bana göre iyi. Siz yorumlara yazın yani.
Yani her şeyi fullledim canım.
Evet. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok bunun gibi video istiyorsanız like atarak ve abone olarak bunu sağlayabilirsiniz. Bu arada yorumlarda da şunu belirtin. İki kuzenim de yanımda olsun mu? Mete ve Enes yanımda olsun mu? Bunu da belirtin. Ya da ikisinden tek biri olsun falan. Mete bu sefer
Emre bir şey unuttun. Mete'yi ziyaret etmedin.
ya onu da bir ara ziyaret ederik. De neyse şimdi ziyaret edeyim. Böyle olmadı da. Aslında yanlış oldu. En başta yapacaktık. Mete de başlayalı ne kadar oldu? 1-2 ay olmuştur.
Arkadaşlar aslında şu Pro Enes benim
Aslında bu Enes'in bozulan tabletindeki hesabıydı da bayağı kupası düştü. Yani
bozuldu. O yüzden bakamıyorum.
tablet bozuldu. Yani şu da Mete işte. Göstereyim. Göstereyim.
Güzel köyü.
Yani köy böyle işte.
Benim köyümden çaldı yani. Biraz benimkine benziyor.
Aynen benimkine de biraz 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 biraz.
Sen niye şuna saldırdıysan?
Ben biraz <laughs> havanın oralara duvar basacağım.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Mete'yi de gördünüz işte, başlayalı 1-2 ay falan oldu. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Daha çok bunun gibi video istiyorsanız like atarak ve abone olarak bunu sağlayabilirsiniz. Yorumlara da ikisinden biri yanımda olmaz, ikisinden birinin yanımda olmasını ya da ikisinin de yanımda olmasını istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.